Sevgili arkadaşlar, Masal Kütüphanesi'ne hoş geldiniz. Bizimle birlikte bu kanalda olup birbirinden güzel masallar dinlemek isterseniz Masal Kütüphanesi kanalına abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Bugünkü masalımızın adı Gülümse Kerti. Ferit fotoğraf çekmeyi de çektirmeyi de çok seven küçük bir çocukmuş. Ferit'in fotoğraflarını yerleştirdiği kocaman bir albümü varmış. Ferit bu albümü kütüphanesinin en güzel yerinde saklar, fotoğraflarının her birine çok değer verirmiş. Ferit'in odasındaki deliğe gizlice yerleşen Kerti adında bir kertenkele varmış. Kerti zaman zaman bu delikten bakar, Ferit'in fotoğraflarına gösterdiği özeni hayranlıkla izlermiş. Ferit'in fotoğraflarından bazılarını duvarına asması Kerti'nin hoşuna gidermiş. Kerti kendi kendine, "Keşke benim de bir fotoğrafım olsa da duvarıma assam" deyip dururmuş. Bir gün Kerti takır tukur sesler duyarak uyanmış. Hemen delikten çıkıp etrafta dolaşmaya başlamış. Bir de bakmış ki Ferit'in annesi mutfakta harıl harıl çalışıyor. Mutfak masasının üstü kekler, börekler, pastalarla doluymuş. Çünkü o gün Ferit'in doğum günüymüş. Bir süre sonra kapı çalmış. Ferit'in arkadaşları gelmiş. Ferit onları içeri davet etmiş. Önce hep birlikte oyunlar oynamışlar. Sonra da masanın etrafına toplanmışlar. Ferit'in annesi hazırladığı yiyecekleri çocuklara dağıtmış. O sırada Kerti bir köşeden onları izliyormuş. Herkes iştahla tabağındakileri yerken Ferit atılmış. "Fotoğraf, fotoğraf makinesini getirmeliyim, fotoğraf çekmek istiyorum" demiş. Odasına gitmiş, fotoğraf makinesini alıp gelmiş. Sırayla herkesin fotoğrafını çekmeye başlamış. Onları izleyen Kerti başını öne eğip "Galiba benim hiç fotoğrafım olmayacak" diye söylenmiş. Ferit'in annesi o sırada "Yavrum, hadi sen de arkadaşlarının yanına geç, ben de sizi çekeyim" deyip Ferit'ten fotoğraf makinesini istemiş. Ferit makineyi annesine vermiş, arkadaşlarının yanına gitmiş. Onları bir köşede üzgün üzgün izleyen Kerti'nin aklına o anda bir fikir gelmiş.
Kerti kendi kendine şöyle köşeden köşeden geçsem, arkadaki duvara tırmansam o zaman fotoğrafçı çıkabilirim demiş. Gülümseyerek eklemiş. Kuyruğumu da kıvırıp güzel de bir poz veririm. Acele etmeliyim. Bu fotoğrafta yer almalıyım. Kerti duvara hızlıca tırmanmış. Kuyruğunu kıvırmış, fotoğraf çektirmeye hazırlanmış. Ferit'in annesi gülümseyin dediğinde Kerti dahil herkesin yüzünde kocaman bir gülümseme belirmiş. Çocuklar o gün eğlenceli oyunlar oynayıp güzel resimler çektirerek geçirmişler. Akşam olunca da evlerine dönmüşler. Ertesi gün sabah erkenden Ferit'in annesi fotoğrafları bastırmak için bir fotoğrafçıya gitmiş. Ferit annesini sabırsızlıkla beklemiş. Annesi gelir gelmez fotoğrafları alıp ona teşekkür etmiş, hemen odasına koşmuş. Fotoğraflara bir bir bakmış. Sıra bütün arkadaşlarıyla çektirdiği fotoğrafa gelmiş. Ferit o fotoğrafta kertenkele Kerti'yi fark etmiş. "Aa, duvarda bir kertenkele varmış, o da bizimle poz vermiş" diye mırıldanmış. Yuvasından Ferit'i izleyen Kerti, "Acaba benim olduğum fotoğraf nasıl çıktı?" demiş kendi kendine. Dayanamayıp Ferit'in yanına gelmiş. Kerti'yi karşısında gören Ferit çok şaşırmış. "Sen bu fotoğraftaki kertenkelesin" diye bağırmış. Sonra da Kerti'ye "Resmine bin bakmaya geldin. Bak ne güzel çıkmışsın" demiş. Kerti gülümsemiş. Fotoğrafa bir süre bakmış. "Keşke bu fotoğraf benim de olsa" demiş içinden. Ferit onun bu isteğini anlamış gibi. "Sanırım sen de bu fotoğrafı çok sevdin. İstersen onu sana verebilirim. Arkadaşlarımla çektirdiğim en güzel fotoğraftı ama" deyip onu Kerti'ye uzatmış. Kerti çok şaşırmış ve mutlu olmuş. Ferit'e gülümseyip fotoğrafı almış, yuvasına götürmüş. Duvarının köşesine yerleştirmiş. Kerti duvarındaki fotoğrafa neşeyle bakarken Ferit de küçük kertenkeleyi mutlu ettiğini düşünüp seviniyormuş. Bu hikaye bize hayvanları sevmemizin gerektiğini gösteriyor değil mi arkadaşlar? Sizin de evinizde sahiplendiğiniz bir hayvanınız var mı? Kediniz, köpeğiniz, kertenkele hiç gördünüz mü? Bugünkü masalımız da burada bitmiş. Başka bir masalla daha görüşmek üzere. Hoşça kalın.